Yarışır oldunuz birden.
Çok duygusuzsun Demetrious. Hermia'yı seviyorsun. Bunu bildiğimi biliyorsun. Dinle. Tüm iyi niyetimle, tüm içtenliğimle Hermia'nın aşkından vazgeçtim. Yerimi sana bıraktım.
Hermia'm senin olsun. İstemiyorum onu. Geçmişte sevdiysen bile bugün uçtu gitti o sevgi.
Bu doğru değil Helen.
Ah, sen nereden bilirsin ki benim sevgimin yalan olduğunu? Susmazsan eğer pahalıya ödetirim sana bunu.
Hadi gel, gel hadi,
Gel hadi.
Yapmayın,
Gel.
gelsene, hadi
yapmayın,
Hadi.
bakayım.
yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Gel gel. İşte bak. Geldi senin sevdiğin.
Gözüm değil Lysander seni bana bulduran. Kulağım oldu. Söylesene, niye kaçmıştın yanımdan acımadan?
Aşk durmadan git git diye haykırırken kalabilir mi insan?
Nasıl bir aşk Lysander'ı alıp götürebildi böyle?
Geceyi şu aydan daha çok aydınlatan güzel Helen'in aşkı. Beni niye arıyorsun? Anlamıyor musun? Sana karşı nefretim seni bırakma sebebim.
Gerçekten böyle düşünüyor olamazsın. İnanmıyorum.
Oo, anlaşılan bu da çeteden. Şimdi üçü bir araya gelmiş, kendilerince eğleniyor, oyuncak gibi oynuyorlar onurumla. Seni hain, seni iyilik bilmez Hermia. Sen de mi bunlarla kafa kafaya verdin, bana bu iğrenç hakaretleri layık gördün?
Bu ateşli sözleri şaşırttı beni.
Sen değil misin Lysander'ı peşime takan, yüzümü gözümü ölsün beni küçük düşürsün diye? Öteki sevdalını Demetrios'u sen kışkırtmadın mı?
Bütün bunlar ne demek anlamıyorum.
İyi, iyi. Devam edin. Üzülmüş gibi yapın. Arkamı döndüğümde dil çıkarın, dudak bükün. Neşenizi bozmazsanız bakarsınız tarihe geçerim.
Dur gitme sevgili Helen. Dinle beni. Aşkım, ruhum, güzel Helena'm.
Oh, çok güzel, çok güzel.
Aa, lütfen canım alay etme böyle onunla.
Onun iyilikle söylediklerini dinlemezsen ben zorla dinletirim sana.
Ne onun yalvarması ne de senin zorlaman işe yarar. Senin tehditlerin de onun ricaları kadar güçsüz. Helen, seni seviyorum.
Onun asla sevemeyeceği kadar seviyorum seni Helen.
Öyleyse şöyle açıl da kanıtla görelim.
Hadi gel. Gel öyleyse.
Gel hadi, gelsene.
Hadi, hadi gel gel.
Lysander söyler misin nedir bunların anlamı?
Uzak dur benden habes soyu.
Bıraksan gelip dövüşecek benimle sözde.
Çek ellerini üstümden sırnaşık kedi. İğrenç yaratık. Bırak yoksa bir yılan gibi silker atarım seni.
Niye böyle kabalaştın bu dövüşme neden canım sevgilim?
Sevgilin mi? Yıkıl karşımdan baksık suratlı tata. Defol. Zıkkım kökü fare zehri yok ol.
Bu bir oyun mu şimdi?
Tabii, seninki de öyle.
Demek öyle. Seni hokkabaz, seni çiçek kurdu, seni aşk hırsızı!
Gece karanlığında sokulur sevdiğimin gönlünü çalarsın. Aman pek hoş doğrusu. Sende hiç utanma arlanma yok mu? Ağzımı bozup kötü mü konuşayım istiyorsun? Seni kukla, seni düzmece, seni yazık sana.
Kukla mı? Öyle mi? Sonunda buna geldik demek. Şimdi de boy poz çıktı ortaya. Evet sayın bayan boylu. Demek boyunla girdin sevgilimin gözüne.
Yalvarırım baylar. Beni alaya alsanız da hırpalamasına izin vermeyin. Boyu benden biraz alçak diye onunla baş edebilirim sanıyorsunuz.
Alçak! Duydunuz, alçak dedi. Bırakın beni, şunun ağzının payını vereyim.
İş kavgaya döküldü mü ellerin benimkinden hızlı. Ama kaçmaya gelince uzun bacaklar bende.
Kahrolsun. Hem dostumda hem bende derin yara. Yüreğimi açtığım yüreğe göz koyan hain adam. Yetmez mi beni sokman amansız cefalara? Attın yüreğimi zincirleyip göğsünün zindanına.
Aşk denen kör budala. Ne yaptın sen bana? Şu gönül yanlışına gerekir mi açıklama? Senin isyanından şu doğuyor kafamda. Benim sevincim önümde de dert bıraktım arkamda.